Arkadaşlar, sevgili Mobile Legends severler. Bu ne biçim giriş? Ama ben kim oldum bir an? Videoya hoş geldiniz. Geçtiğimiz videoya harika beğeniler atmışsınız. Sizlere teşekkür ediyorum ve tekrardan aynı kadro, aynı kahramanlarla birlikte Luo Yi Kalea kombosunu yapacağız. Bu seriye 3000 beğeni gelirse size bir sürprizim var. 3000 beğeni imkansız gibi bir şey. Kürşat, Berat ve Murat üçlüsü inanılmaz şeyler yapacak. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, hype'larınızı göndermeyi unutmayın. Eğleniyorsanız o hook'u görmedim zannetme. Bekleme hazır çık, Kürşat tank etem, fani zaman çık ilk item. Alıp alıp götüreceğiz. Alıp alıp base'e götüreceğiz adamı.
Tamam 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 tamam.
Arkadaşlar karşıda bir hanımefendi kardeşimiz var. Hilal. Eskiden olsa biliyorsunuz ama artık <laughs> evlendim.
Bak bir küfür ederim sana var ya, nefes alamazsın ha.
Aslanım benim, şu gelişe bak, rakibe güven veriyor anasını satayım. Oh my god.
Arkacı bitti.
Minyonları bırak da kanka. Bir kule altı.
Hayır. O ne biliyor musun abi? İlk başta salak taklidi yaptım ki hani beni çekemeyecek bir adam sansın ki rahat oynasın.
İyisin. Oğlum bu nasıl bir taktik lan?
Ha.
Sus şunu söyleme.
Oğlum herkes yapar bunu ama Berat ya.
<laughs>
Of of.
Bak.
Daha da salak taklidi.
Daha da karşıdaki neyse daha salak Allah'tan. <laughs>
<laughs> Oğlum ayıp lan, öyle şeyler söyleme.
Oğlum ben can çalacağım mı? Oh my god. Sıkıntı yok. <laughs> Franco Diff.
Ayıp oluyor hocam.
Hemen beyler fani zamanları yapıştırın.
Bir XP almam lazım bir tur. Şunu kesek ya şunu.
Git midden al.
Oğlum nasıl daha çok var Murat?
Bunu mu?
3 işte.
İyi ben aldım. Anasını satayım. Kürşat abi.
Nasıl?
Kürşat abi diyorum. Murat abi. Aynı leveliz.
Evet, nasıl oluyor amın? Ben tecrübe koridoruyum.
Ben 4 oldum.
Berat bunu bir tutsana.
Adam 4 oldu. Çık çık.
Hadi gelin hadi gelin, onu bırakın gelin hadi.
Ya oğlum.
Ulti atacak.
Aa Mio oraya gelmiş, ben geliyorum durun.
Dur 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 ama biz ultimizi attık kanka adamı kesmek için.
Abi dur.
Ne yaptınız?
Çek. Çek. Allah senin cezan. İlhan bastı.
Kes kes.
Ya
Tamam.
Hilal'i kes.
Tamam güzel.
oğlum ulti niye attınız?
Şimdi kanka. Gel şimdi.
Ben atmadım daha. Abi çık minyonu ben alayım çık.
Oğlum benim kesiş şaka mı? Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Tamam. Beyler. Tamam Yun aldın. 4 seviye oldun. Şimdi toplan. Full Mia fokus. Alıp base'e götürüyoruz.
Tamam kardeşim.
Yaz Hilal. Ayva yedin yaz. Benedetta ilk oynayışım. Çok profesyonel.
Hilal'in de mi ilk oyunu?
<laughs>
Ne yapıyoruz şimdi?
Beyler.
Sana ne?
Al bunu ama öldü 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 bu.
Sana ne diyor?
Gel, nerede o Mia? Mia nerede abi? Aha aşağıda.
Aşağıda aşağıda, koş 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 koş. Koş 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 koş. Berat'ım gizlen lazım ya.
Gel abi. Vallahi.
E kanka önce ultisini mi alacağız biz bunu?
Beyler gizle mi lazım?
Nasıl yapacağız şimdi?
Vallahi Franco ile götürebiliriz. Çalı da. Çek.
Bırakın lan beni ibneler.
<laughs> Götür götür.
Al Kürşat.
Oba!
Kesme, kesme.
Besle besle besle.
Kesme.
Besle besle.
<laughs> Kes bunu.
Gel buraya gel.
Güzel.
Kaçmasın diye attım.
Oğlum kesmeyin ya.
Kaçmasın diye attım. Kaçsın mı adam?
Beyler
Kanka.
Aha, bu kim?
Hilal cevap vermiş.
Tamam kes. Ne yazmış Hilal?
Cevap mı vermiş?
Ney? <laughs> Neydi zurna? Gel abi. Gel, o buraya gelecek. 15 saniye ultim.
Gel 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 gel. 6 saniye benim.
Çok çok nesin? Tayı işsin. Tayı?
Tatlısın diyecektim de olmadı.
Hentai mi?
Ya bir sus be kardeşim ya.
Şakalar benim bugün çok iyi. Çek. Çek orada. Kürşat ulti.
Ay.
Geldi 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 geldi, adam burada. Ananı satayım.
Kes.
<laughs> Nerede lan adam? Hilal bunu yapmayacaktın bu arada.
Kim bastı? Ne yaptı?
Bizi kızdırdın. Al abi bunu. Bu ne yapıyor?
<laughs> Benedet'ten mesajlara bak.
<laughs> Bak sus. Allah beyler.
Oha beyler ne oluyor burada?
Ben kaçtım. Ultim 15. Ayıp değil mi oğlum milletin karısı kızına?
Vurdum onları birbirine.
Duyarak kasıyor ya. Beyler kestim.
Ya o şimdi maç sonunda ona yazacak. Ya bu oyunda böyle tipler var biliyor musun Hilal'cim?
Bunu da kes.
Sen şimdi eğer beni eklersen biz bundan sonraki maçlarda beraber gireriz. Böyle tipler geldi mi ben seni korurum.
Sakin tamam. Ortalığı sakinleşiyor. Sakin tamam.
Nasıl?
Sen de sus.
Aynısını yaptım değil mi? Maç sonu yazacaklar.
<laughs>
<laughs> Berat'ım sen bilirsin.
Kürşat ne? Hadi abi, hadi abi. Ayakkabın nerede abi?
Ben kanka bunu götürelim, bunu götürelim ya.
Benedetta'yı mı?
Evet. Hadi. Beyler
Gizlem geldi.
Abi Benedetta doşlar bizi.
ben ulti attım, birini götürün.
Doşlar doşlar. At ultine.
Ben birini attım, götür şu ultiyi hadi.
Geldi abi. Geç bunu.
Tamam, Franco geldi.
<laughs> Çık abi. <laughs>
<laughs> Şuraya yazalım.
Benedetta'yı gel kışkırtalım.
Yazalım. Kanka evet.
Berat tamam lan, bokunu çıkarma oğlum.
Oğlum Berat seni seviyorum yazmış.
<laughs> Berat bokunu çıkardı. Ben de ananı demek istemiş.
Arkadaşlar aha.
Oğlum millet utanmıyor mu lan milletin anasına bacısına?
Hadi hadi bendet bendet bendet.
Ya kanka dostlar biz diye. Aha tuttum ben bunu.
Beyler.
At. Kanka at derken sen atmayacaksın kanka.
Oğlum ben sizi şey sanıyorum ya.
Neyse kaçalım Kürşat'ım, boş ver.
Tamam.
<laughs>
Aynen. Kanka Bendet'e gidelim. Vallahi uyuz oldum şu lavuğa ya.
Gel gel abi. Hız ver.
Kanka bekle orada gelince bekle orada.
Tamam tamam gel abi.
Bekle.
Koş ama hızlı gel, minyon gelmeden. Ama kuleye yakın yürüyün ki gözükün a**ına koyayım yani. Kulenin dibine dibine yürüyün.
Oğlum rahat ol. Oşan çete yazıyor Hilal. Sen bunları takma, maç sonu mesajıma bak falan yazıyor.
<laughs> Ha nerede o?
Gelecek gelecek buraya gelecek. Geldi geldi geldi. Berat'ın flash.
Berat flash at adamın üstüne. Ultile.
Gel.
Kürşat ama çok uzak. Kürşat uzat. Yapma yapma yapma.
Geldim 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 oyna geldim.
Oğlum o değil, biz ne yaptık şimdi?
Çık çık. <laughs> Ne yapıyorsun?
Ya götürsene şunu.
Aldım.
Hadi.
Kes bunu.
Kesemiyoruz ki.
Kes abi bunu. Kes bunu.
Güzel güzel. Ama bize cevap verse böyle.
<laughs> Zuha ne lan?
Aa oğlum bu zaten. Tamam şimdi Mia da hadi. Gel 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 gel.
XD daha komik olur bence. XD.
<laughs> Geldim beyler.
Kanka şimdi Mia hadi.
Tamam abi ama o ölü, gel Benedetta'yı bir daha.
Üçümüzün de Franco Franco.
Geldim.
Ay.
Aa!
Gel gel.
Gel burada savaş var.
Gel. Mia'ya gel, Mia'ya gel. Buraya doğacak Mia. Bu ne lan? Bana ulti attı.
Kürşat.
Aha. Bunu keser, bunu keser.
<laughs> Zıplattım.
Abi geldiler abi.
<laughs> Oğlum bir şey diyeceğim.
<laughs> Oğlum adam kaçıyor. Ya kan Benedetta kaçar ya. Benedetta'yı tutamayız.
Evet.
Güzel deneme.
Al bunu. Aha.
Aha İlhan bastı. Kürşat çok uzak.
5 saniye ulti. 5 saniye.
Zıplattım. Hadi Kürşat.
Kanka ben öldürdü oğlum arkada adam beni.
Tamam ben kestim onu.
Beyler ben öldüm.
Kanka.
Nasıl kaçış ama?
Biliyoruz oğlum.
Oğlum az daha slow ver anasını satayım.
Mia'yı 5 kişi koruyor oğlum.
Oy! Oy Doçi kes! Kaçabilirdim ama dedim keserim belki 3 kişiyi.
Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Toplan, toplan şuraya. Görüş verdiği an Lord'a vuruyorlar mı? Yok. Görüş verdiği an gizle basacağım. Aha gel.
Bana da.
Elleme anayı. Elleme anayı. Gel. Fiske ulti atacağım ben şimdi.
Kürşat ulti artık. Kesme!
Ha.
Elleme.
Kesme!
Bes bes bes.
<laughs>
Bana saldırıyorlar. Ama ben işimi yapıyorum ya. Ne istiyorsunuz benden?
Lan oğlum vurmasana kanka, niye vuruyorsun ya?
Kanka kaçacaktı. Kaçacaktı kanka, biz bak canıma bak.
Kanka nasıl kaçacak? Ağzına s**erdik onun.
Canıma.
Tamam gel gel gel, base'den çıkar çıkmaz alalım.
Söyledi.
Tek geliyor yazmış.
<laughs> Oradan oraya götürdük fark etmedi kanka. <laughs> Gel gel gel, bırak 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 bırak, Mia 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 Mia.
Kanka Mia olayın farkında değil, farkında mısınız?
Evet.
Tek gel diyor, ne alaka?
İnşallah buradan geçer. İnşallah buradan geçer. Beyler yukarı gitti galiba ya. Aha
Fidim aha. Aha.
Aha.
aha aha çek. Allah çek. Zıplattım. Tut. Tut.
Tuttum. Tuttum.
Kürşat.
Kanka ulti attığım yere bak.
<laughs> Ya adam aynı olduğumuz yere ulti atmış ya. Ben de bekliyorum gitmeyi.
Aa,
Gel bir daha.
Amon ne yazmış?
Gel gel Kürşat
kanka.
Amon ne yazmış?
buraya gelir.
Amon ne yazmış?
Ama ne yazmış? Ben sizi... <laughs>
Yapmaz mıyım bir de bak kararlı.
<laughs>
Çek aradan Mia'yı aslanım.
Gel gel gel. Franco'yu götürek.
Aha zıplattım.
Aha.
At.
Ulti atamadım ki oğlum. Ulti atamadım ki.
Hadi. Hadi Franco. Aslansın yaparsın. Aha Nana'nın pasifi gitti.
Vahşi.
Oh my god. Oo, dellendi çocuk.
Aha.
Tamam.
Uy. Onu da kes.
Kesti.
Vahşi.
Başını kesti.
Manyak.
Oy oyuncu.
<laughs> Bir de aynı yere atmış.
Al Kürşat, tuttum. Ya.
Ya kanka.
Nerede lan? Nerede oğlum?
<laughs> Herhalde ışınladım.
Yani kaç kere kestik ya? Abi çok az ya.
Abi 8 kere kesmişiz. 9 oldu şimdi. <laughs> Gök kıran çıkmış kanka.
Hadi gel gel gel. Gel base'e götürmek daha iyi, gel bir anda. Kanka ilk gördüğünüzü yapın.
Kürşat nerede? Bu zaten base'de kanka.
Şunu bir kes. <laughs> Onu kesme onu.
<laughs>
<laughs> Oğlum nerede? <laughs>
Ya kanka. <laughs> Benim yok ama.
Ver benim ultime.
Gel gel.
Tut bunu, bunu tut.
Kürşat gel.
Geldim.
Tamam çık çık. Ulti atacak.
Tuttum bunu tuttum ya bunu tuttum.
Hadi.
Abi Nana bozdu.
Kanka adamlar.
Nana bozdu ya.
Sıkıntı yok, ben kaçtım beyler. Sıkıntı yok, ben kaçtım.
Abi Nana kedi attı ya. Tavşan mı ne atıyorsa onu attı ya.
<laughs>
Beyler bitmesin oyun.
Vallahi deneyeceğiz. Minyon çekiyor ama adamım.
Kanka o kaç saniye havada kalıyor lan öyle?
Vallahi Kürşat'ım. Vallahi kalktım inmiyor.
<laughs> Geldim abi hadi.
Kanka ben öldüm. Ölmedim. Tamam bekle bekle, ben yokum ben yokum.
Beni anladın, beni anladın.
Kanka Benedetta'ya flash ulti atsana.
Kanka.
At.
Ya Nana nasıl?
Ya kimi alayım?
Kürşat kimi götürüyor lan bizi?
Tamam sıkıntı yok. Base'e geldik, resetlendik. Resetlendik.
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya. Şu yola çıktığım arkadaşlara bak ya.
Ya oğlum adamlar buradayken atamıyorsun ya.
Beyler 5 dakikadır yapamıyoruz ha bu komboyu. Hadi ya.
Evet hadi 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 hadi.
Abi Nana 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 bozuyor ya.
Murat'ım attım ultiyi, hadi Murat.
<laughs>
Kanka bana ulti at diyeyim, ben atayım.
Aha bekle bekle bekle.
Kanka at dememe gerek yok. Çektiğinde at işte. At.
Aha al.
Ama adam öldü kanka. Biz gidelim. Sıkıntı yok.
Kanka işte at hani adamı çekti ya, attım işte.
Koş.
Bir daha geldi ultin.
Ya aynen geldi geldi. 2 saniyede dönüyor abi.
Tamam.
Vahşi.
Tamam. Kes onu da.
Oğlum Amon hani bir şey söylemişti ya.
<laughs> Ne demişti hemen bakalım.
Onu rakibe söyledi demek ki.
E ben sizi karım yapmaz mıyım? Özellikle seni Franco. <laughs> Adam sözü nereymiş?
Oğlum rakibe söylemiş lan.
E işte onu diyorum.
Kanka bizde de Franco var ya.
<laughs> Sen ne? <laughs> Ben söyledin sen.
Kanka beni takip edin.
Ha Franco götürek.
Aa o tutsana kanka. Ha. Eziyet edelim ona. Kesme.
Yeter buramıza geldi ya.
Şu an.
Kesme kanka.
Bağışlayın, bırakın beyler, bırakın.
Önünü kes, önünü kes, önünü kes, önünü kes.
<laughs> Ben kaçmaya çalışıyor.
Önünü kes, önünü kes, önünü kes. Hadi yeter ha.
<laughs>
Hadi hadi hadi, birini daha, birini daha, birini daha.
Yap.
Tamam benim geldi ultim.
Benim de 5 saniye.
Flash at Berat direkt. At.
Aha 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 aha.
Kaçtı.
Gel gel gel. Bir arada dur, fizik ulti atacağım, gel. Şurada.
Gel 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 gel.
Tut.
Aha, ananı satayım.
Gayet iyisin.
Kanka ya kanka.
Görüşürüz Kürşat'ım.
<laughs>
Dikkat et kendine. Adamı base'den çıkartalım. Gel Kürşat.
Geliyorum. Fırla bastım.
Bizim takımı da gönder. Bizim takımla beraber geri gidelim.
19 saniye ulti.
Kaç. Bekle o zaman.
Bekle bekle bekle.
Aha. Mia burada. Mia burada.
Hadi. Franco Franco hadi hadi hadi.
Gayet iyi.
Lan ulti atamadım, durun. Dur.
Beyler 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 beyler.
Ananı satayım. Tamam attım hadi.
<laughs> Kürşat.
<laughs> Kanka.
<laughs> Kanka öldük ama burada yapacak bir şey yok.
Abi adamlar da kasıldı. Dakika 20.
Oyun bitti bu arada.
Oğlum manyak.
Manyak vahşi. Oy.
Oyun bitti, oyun bitti birader.
Bence çok okeydi ya. Çok keyifliydi. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala hype'larınızı göndermeyi unutmayın. Saat akşam 9'da YouTube'da canlı yayındayım. Yayına gelebilirsiniz.